Eminem'i sever misiniz? Diyeceksiniz video content ile ne alaka? Friday yani Victor Miller öyle bir şey yaptı ki gerçekten şok olacaksınız. Videoyu sonuna kadar izleyin. Haberler bu sefer gerçekten çok değişik ve videonun sonunda size küçük bir duyurum olacak. Atlamazsanız sevinirim. Jason Universe'ü zaten Jason resmi olarak her yere geliyor videomda anlattım ve bahsettim. Kısaca Jason Universe'ü tekrar özetlemem gerekirse pazarlama konusunda Victor'a yardımı dokunacak ve yaptığı her şeyleri resmi olarak ilk burada paylaşacaklardı. Bu Jason Universe o kadar işe yaramış ki anlaşılan Jason Eminem'e kadar gitmiş. Evet, bildiğimiz Eminem. Rap tanrısı olarak anılan Eminem. Eminem'i takip ediyorsanız bildiğiniz üzere Tobey adında bir şarkı paylaştı. Ve bu şarkının klibinde, evet bu şarkının klibinde tam 4.04'te Eminem'in Eminem'den geçiş yaptığı bir yer var. Videoyu buraya kısa bir şekilde koymaya çalışacağım. Bu arka plana dikkat edin. Kanalizasyonun Part 8'de Jason'ın öldüğü kanalizasyon olduğunu söylesem inanır mıydınız? Ve evet, klibin ilerleyen saniyelerinde Eminem Jason maskesi takıp bir kurbanı katlediyor. Ve klip bitiyor. Şimdi diyeceksiniz Eminem gönderme yapmış olabilir. Yeni haberlere göre hoşuna gitmiştir diyeceksinizdir. Ama şöyle bir şeyimiz daha var. Jason Universe, Eminem'in bu Jason maskesi takarak paylaştığı kesiti Twitter'da yanıtladı. Evet, iki farklı yorum attı. Şu an ekranda görüyorsunuz. Ben bunun pazarlama taktiği olduğunu düşünüyorum. Gayet mantıklı bir şekilde pazarlama işine girişti Victor Miller. Karakterini Fortnite ve Call of Duty gibi oyunlara satıp karakterlerini bilmeyen insanlara bilmesini sağladı. Ve Fortnite demişken mevcut sezon 16 Ağustos'ta bittikten sonra yeni sezonda Jason bizimle olacağı söyleniyor. Neyse, konumuza geri dönelim. Çünkü bu konu bir hayli karışık. Eminem'in Tobey klibinde gördüğümüz gibi Jason maskesi takıp bir kurban katlediyor. Peki ürettiğim bir teoriye göre Eminem aslında kendini öldürdü desem? Evet, Eminem aslında orada Slim Shady'yi öldürüyor. Şimdi ne alaka diyeceksiniz? Eminem'in yeni çıkacak olan albümü The Death of Slim Shady. Ve biraz kapak fotoğrafını dikkatle incelerseniz ölmüş morga götürdükleri şeye sarmışlar. Ve o kadar güzel bir gönderme yapmış ki Jason'a. Albüm trailerında çok dikkatli incelerseniz fark edeceğiniz şeyler eklemişler. Eğer benim gözümden kaçırdığım bir şeyler varsa siz de yoruma yazmayı unutmayın. Fikirlerinizi ve görüşlerinizi önemsiyorum. Hepinizin yorumlarını okuyup beğenip yorumlamaya çalışıyorum biliyorsunuz. Bu trailer'ı izleyelim. İlk gözümüze batan şey Slim Shady 1997-2024. Eğer Eminem'i biraz yakından tanıyorsanız Eminem'in 1997 tarihinde doğmadığını biliyorsunuzdur. O dönem Slim Shady muhabbeti de yoktu. Slim Shady 2000'lerden çıkma bir muhabbet. Ve bu tarih neyin tarihi olduğunu inanın bana çözemedim. Jason'ın bütün film tarihlerine baktım. Hiçbir şeyle bağdaştıramadım. Ama şöyle bir detay fark ettim. Taşın üstünde Without Me şarkısına gönderme yapmış Eminem.
Şaka şaka.
Ne kadar komik.
Fark ettiğim detay bu değildi. Sadece güzel bir gönderme olmuş. Videoyu biraz daha dikkatli incelerseniz bütün taşların ya Eminem'in taşları gibi olduğunu fark edeceksiniz ya da haçlı mezar taşları göreceksiniz. Ama bir mezar taşı var. İşte burada bu Jason'ın mezar taşı desem inanır mısınız? İnanmazsınız. İnanmazsınız tabii ki de. Ama hemen Part 6 Jason'daki mezarlığa baktığımızda mezar taşları birebir uyuşuyor. Ben gerçekten bu göndermeleri çok sevdim. Bakalım Eminem ile Jason Voorhees bize ne hazırladı? Gerçekten çok merak ediyorum. Çok büyük bir gönderme. Ben anlaşmalı olduklarını düşünüyorum. Ama bunlar sadece bir gönderme de olabilir. Lakin bir anda bu Jason takıntısı nereden çıka geldi Eminem'e? Jason olayları patlamışken bu da bir düşündürücü yani. Onun dışında Tobey şarkısının sözlerinde herhangi bir Jason'a gönderme göremedim. Belki yeni çıkacak albümde Jason ile alakalı şeyler görürüz. Evet, Eminem'i geçersek yeni filmler artık 4K olacakmış. Jason artık ekranlarımızda 4K bir şekilde dönüyor. Yani bayağı kaliteli işler bizi bekliyor. Devam filmi ve dizisini görmek gerçekten çok saracak. İki tane yeni Jason oyunu geleceği söyleniyor. Birisi hikaye bazlı bir Jason oyunu olacak. Diğeri ise bildiğimiz online Friday oyunu gibi asimetrik korku oyunu olacak. Sadece yeni çıkacak oyunlar hakkında bunları bilmekteyiz. Dediğim gibi Jason Fortnite'da da 16 Ağustos'ta sezon bitince ekleneceği söyleniyor. Bir diğer merak edilen konu ise Jason Voorhees Dead by Daylight'ta olacak mı? Fortnite ile anlaşma yaptığında şu emojiyi atan Jason Voorhees bu sefer yine aynı emojiyi kullandı. Şu an Jason ile DBD takipleşmiyor. Ama sıcak bakıyor gibi. Çünkü pek takmasa bu yoruma cevap vereceğini düşünmüyorum. Aynı emojiyi unutmayın. İşbirliği yaptığı çoğu yorumda bu emojiyi kullandı. Ben tahminimce geleceğini kesinlikle düşünüyorum DBD'ye. Resmi olarak Jason gelecek mi sorusunun cevabı için sadece biraz daha bekleyip görmemiz gerekiyor ama böyle bir sıcak gelişme yaşandı ve var yani. Ekstra haber olarak ekranda görmüş olduğunuz şeyler var. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Peki diyeceksin bu haberlerin SS'lerini nereden aldın? Hemen Discord sunucumuzun linki ekrana geliyor. Sunucumuza gelip videolardan önce Friday haberlerini sunucumuzdan öğrenebilirsin. Ve Friday oynamak istersen buradan da arkadaş edinebilirsin. Evet sen. Videomu buraya kadar izlediğin için teşekkür ederim. Bu videoyu çekebilmek için tüm gün uyumadım ve bunun editini yapmakla uğraşıyorum. Eğer ki videomu buraya kadar izlediyseniz, içeriklerim hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Beni mutlu eden ve çalışma azmimi arttıran şey sizin destekleriniz. Bu yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.